Gaşiye Suresi, Kur'an-ı Kerim'in seksen sekizinci suresi ve birçok faziletiyle bilinir. Bu sure, özellikle sabır ve azim temalarını işler. Hayatın zorluklarıyla karşılaştığımızda, Gaşiye Suresini okumak, bize büyük bir moral kaynağı olabilir. Sure, insanın karşılaştığı sıkıntılara karşı nasıl bir duruş sergilemesi gerektiğini anlatır. Bu surede kıyamet gününün dehşeti, insanların o gün yaşadığı korku ve endişe dile getirilir. Ancak bu korkunun ardından gelen müjdeler, insanlara umut verir. Özellikle o gün yüzler aydınlık olacak ifadesi, inananlar için büyük bir teselli kaynağıdır. Bu sadece bir gün değil, aynı zamanda bir yaşam felsefesidir. Zorluklar geçici ama inanç ve sabır kalıcıdır. Gaşiye Suresi'nin bir diğer önemli yönü, insanın kendini sorgulamasıdır. İnsan, neye aldanmıştır sorusu, bizi derin düşüncelere sevk eder. Hayatın geçiciliği, dünya hayatının aldatıcılığı üzerine düşünmemizi sağlar. Bu sure, bize gerçek mutluluğun ve huzurun nerede olduğunu hatırlatır. Mal, mülk ve geçici zevkler değil, ruhsal dinginlik ve manevi tatmin önemlidir. Ayrıca Gaşiye Suresinde Allah'ın kudretine ve yarattığı evrene dair birçok işaret bulunur. Doğanın güzellikleri, insanın yaratılışı, her şey onun varlığını ve büyüklüğünü gösterir. Bu sureyi okuduğumuzda sadece kelimeleri değil, aynı zamanda derin anlamları da düşünmeliyiz. Bir başka önemli nokta ise, bu surenin okunduğunda insanın ruhuna verdiği huzurdur. Özellikle zor zamanlarda Gaşiye Suresini okumak, kalbimizi rahatlatır ve ruhumuzu besler. İnanıyorum ki, bu sureyi düzenli olarak okumak, insanın manevi hayatında büyük bir değişim yaratabilir. Sonuç olarak, Gaşiye Suresi, sadece bir metin değil, aynı zamanda hayatımıza yön veren bir rehberdir. Onu anlamak ve içselleştirmek, bize hem dünyada hem de ahirette büyük kazançlar sağlar. Zorluklar karşısında sabırlı olmak, hayatın geçici olduğunu unutmamak ve gerçek huzuru bulmak için bu sureyi hayatımıza dahil etmeliyiz.